Kaptanefe Gayrimenkul'le sizler için neredeyiz? Balıkesir Edremit'teyiz. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Gördüğünüz gibi doğalgaz tesisatı takılı. iki artı bir dubleks bir dairemizin içerisindeyiz arkadaşlar. Şimdi iki artı bir dubleks bir daire ancak bu yüz yetmiş üç metrekare bir iki artı bir. Şimdi kapıdan içeri girdim. Gördüğünüz gibi hemen şöylece bir mutfak karşımıza çıkıyor. Bu iki artı bir kiralık arkadaşlar. Her şeyle hazır durumda. Doğalgaz tesisatı ayarlandı. Her şey tamam. Kombisi takıldı. Elektrik suyu tamam. Bir tek kiracısını bekliyor. Sıfır ilk defa eğer tutarsanız siz oturacaksınız. Gördüğünüz gibi E C A marka şu şekilde bir kombisi var. Balkonunu gördünüz. Sol taraf salon. Şöyle arka tarafa bakıyor arkadaşlar. Şöyle okul hemen dibimizde. Cumhuriyet Parkı'nın dibindeyiz. Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. Şöylece gördünüz. Evet, mutfağımızı görüyorsunuz ki çok çok kocaman, bu bölgede benim gördüğüm mutfaklar içerisinde en büyük mutfaklardan bir tanesi. Şöylece mutfağımızı gördünüz. Şimdi alt katta bir mutfağımız var. Burada bu şekilde bir salonumuz var ki gördüğünüz gibi arkadaşlar güneş içeride, gayet pırıl pırıl, tertemiz, ferah bir ev. Evet, şimdi mutfak altta olunca burada merdiven altında şöyle bir lavabo ayarlanmış. Hani burada elinizi ayağınızı yıkayıp küçük bir tuvalet ihtiyacınızı giderebilip hemen yemeğe geçebileceksiniz. Böyle bir ayarlanma yapılmış. Sonra buradan yukarı çıkılıyor arkadaşlar. Dubleks demiştim. yüz yetmiş üç metrekare demiştim. Yukarıda bir hemen yatak odası var. Bir oda var. Bir tane de ortak kullanım banyo tuvalet var. Kocaman da bir teras var. Sanki insan kendisini bir villada hissediyor burada. Evet. Burası yatak odası. Gayet büyük. Şöyle bakın arkadaşlar. Büyük bir bu şekilde yatak odası var. Sonra devam ediyorum. Şöyle merdivenimizi görmüştünüz. Şimdi burada ortak kullanım bir banyo, tuvalet var. Şöylece. Sonra bir tane de burada oda var. Şöylece görmüş olduğunuz gibi. Evet, şöyle arka tarafta. Büyüklüğü de bence ideal bir çocuk odası. Ve burada da arkadaşlar kocaman bir teras var. Hemen mangalınızı yakabileceğiniz şöyle Edremit manzaralı şöyle bir terasımızı görüyorsunuz. Evet, burada şu şekilde bir lavabo ayarlanmış.
Evet, şöylece geliyoruz. Bir Edremit manzarası var ve bu şekilde arkadaşlar. Bu dairemiz Kaptanefe Gayrimenkul aracılığıyla kiralık. w w w nokta kaptanefe gayrimenkul nokta com nokta t r ve aynı zamanda sahibinden nokta com'da Kaptanefe Gayrimenkul diye arattırdığınızda direkt ilanlarımızı göreceksiniz arkadaşlar. Dilerseniz hemen kiralayabilirsiniz ve tahminim on beş dakika sonra da taşınabilirsiniz.